Selam. Geçerken Şadiye'yi alayım dedim. Bir de Irmak Hanım'ın hatırını sorayım dedim.
Irmak hastanede. Yatıyor. Durumu berbat. Ağzında bıçak açmıyor. Ne oldu, nasıl oldu hiç anlattığı yok. Yani eğer merak ettiğin buysa.
Ben o kadar meraklı değilim Narin Hanım.
Tabii canım. İnsan bildiği şeyi merak eder mi Sermet Bey? Değil mi? Hayır, ne istedin kızdan? Yani bu Fırat'la ne alıp veremediğin var hala senin?
Gerçekten Irmak'ı o hale getirenin ben olduğumu düşünseydin, beni burada karşında tutmazdın. Söylediklerine sen de inanmıyorsun. Ama maksat canımız acısın. Suçumuz ne? Deniz Hanım'ın dileğini yerine getirmek mi?
Ben artık ne düşüneceğimi bilmiyorum gerçekten. Şadiye'nin de o restoranda çalışmasını falan istemiyorum. Bitti artık.
Ya ablam ben o işi çok seviyorum ama hem şimdi basın ne iş yaptığımı daha çok kurcalayacak. Hem çok güzel kılıf oluyor orası yani.
Narin, baban da gergin, ne yapacağı belli olmaz. Bırak kız benim gözümün önünde dursun.
Şadiye bak, daha fazla olay istemiyorum, tamam mı?
Tamam ablam o kadar güzel çalışacağım ki hiç şikayet getirmeyeceğim sana. Ben çantamı alayım o zaman.
Yine de sağ ol yani Irmak'ı kurtardığın için. Deniz mahvolmuştu gerçekten.
Narin, ben senin için buradayım. Bir sıkıntın olursa söyle.
Abim gidelim biz.
Hadi eyvallah.
Ben sana kötü not alacaksın, kendini okuldan attıracaksın dedim mi, demedim mi? Ha?
Vallahi uğraşıyorum babaya. Ama bildiklerimi unutamıyorum ki.
Bildiklerimi unutamıyorum ki. Mehmet Efendi, futbola başladınız. Güzel. İşten ayrıldınız. Güzel. Ama eve az para giriyor. Ne yapacağız? Antrenmandan sonra işe başlayacağız. Bir de sizin yüzünüzden ne oluyor? Çalışıyorum. Milletin ağız kokusunu çekiyorum. Şoförlük yapıyorum. Değil mi? Sen. Sen de. Sen de. Sen geç lan şöyle. Ne gülüyorsun lan? Ha? Başçavuşun eşeği mi anırıyor burada? Ha? Size okulda ne ceza veriyorlar? Kaldırın bacakları. Kaldırın! Ha. Ben gelene kadar böyle bekleyeceksiniz. Bunlardan biri ayağını indirirse, ayağını değiştirirse akşam gelince bana ispiyonlayacaksın. Anladın mı?
Tamam baba.
Yoksa seni de döverim.
Ayaklar havaya indirmeyin. Akşama beni dövecek bak.
Bir, iki...
3.
Yakaladım. İndirdi mi? İndirdi mi? Ha. Kara Hatice'nin kara kafalı sümüklü evlatları. Eğer o ayakları insin, ikinizin de bacaklarını kırarım. Duydun mu? Tamam.
İndirmeyin ama.
Yok yok. Bak şimdi gitti o. Sen beni dinle. Bak ben takımdan paramı aldım. Bugün kolalar benden, tamam mı? Ben ısmarlıyorum. Hadi babam fark etmeden yiyelim şu paraları hadi.
Abi yaşasın ama sucuklu tost alırız değil mi?
Alacağız tabii kızım. Her gün Moskov Recep mi ziyafet çekeceğiz? Alacağız tabii. Üçer tane alacağım hem de.
Ayaklar?
Ayaklar diyor ya. <laughs>
Hadi Şadiyeciğim geç. Kız ne yapıyorsun sen bu saatte? O yaptığın ne, ödev mi?
Yok, iş buldum ben, çalışıyorum.
Ne işiymiş bu?
Okuldan dönerken eski gazeteleri topluyorum. Bir de tutkal aldım. Bak, bunlardan 50 tane yaparsan bakkal amcayla anlaştık. Bana bir tane gofret, bir tane çikolata, bir tane de ekmek arası kaşar verecek. Bundan sonra kendi ekmeğimi kendim kazanacağım. Hiç aç kalmayacağım.
Kaç tane yaptın bakayım?
10 tane.
Ben de yardım edeyim.
Yok, sen yardım etme. Uykusuz kalma, sen git uyu.
Kız sen ne pis boğazsın. Damadın çikolata için bile benimle kavga ediyorsun. İyi kalmadım ben senin şeyine.
Abla bak, öyle demek istemedim ben. Senin şimdi derslerin de iyi. Güzel bir mesleğin olacak ileride. Ama ben hep zayıf alıp duruyorum. Ne yapacağım?
Bak Şadiyeciğim, sen bunlarla uğraşacağına derslerine çalışsan sınıf birincisi olursun.
Faydası yok. Almıyor kafam. Hem bunları yapa yapa para kazanırım ben de. Hem sana da yük olmaz. Sen git uyu hem yani uykusuz kalma.
Bak ne diyorum biliyor musun? Ben doktor olsam bile senin bunlardan kazandığın parayı kazanamam. Ben diyorum ki yarın gidip bakkal amcayla konuşayım. Ben de bu işe girişeyim artık.
Ya of abla ya, ben buldum işi. Sen defol git.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.